Kent ve Başkan Dergisi'nin her yıl düzenlediği organizasyonla Türkiye'nin başarılı büyükşehir, il ve ilçe belediye başkanları belirlendi. Ödül almaya hak kazanan belediye başkanlarıyla belediyeciliğin güçlendirilmesi için çalışan birbirinden önemli isimler Kent ve Başkan 2023 ödül töreninde bir aradaydı. Bu kapsamda Ilgın Belediyesi'nin yapımını tamamladığı Mimar Sinan Kültür Han Kitap Kafe ve Okuma Salonu yapılan online oylama sonucunda ödül almaya hak kazandı. Ödül töreninde açıklamalarda bulunan Ilgın Belediye Başkanı Yalçın Ertaş, gençlerimize özel olarak projelendirdiğimiz Mimar Sinan Kültür Han Kitap Kafe ve Okuma Salonumuz tüm Türkiye genelinde yapılan online oylama sonucu ödül aldı. Çok amaçlı salon, konferans salonu, kütüphane, kafe ve ders çalışma alanlarından oluşuyor. Bizleri bu ödüle layık gören ve oy veren herkese teşekkürlerimi iletiyorum ifadelerini kullandı.